Selam dostlar bir Hoş geldiniz. Yeni bir serinin ilk bölümüne karşınızdayım. Ben Free Fire oynuyoruz Ve klasik modda tekli de bir moda haritasında oynuyorduk. Daha doğrusu oyuna girmeye çalışıyorum. Bakın göre oyunda başımıza ne gelir. Oyunu biraz oynadım. Çok az. Bir neçen oynadım. Belki tam öğreşebilmemişim oyuna. E, zamandan öğreşeceğimi ümit edeceğim. <laughs> Nihayet yere çattı. Şimdi işimiz aha hassas. Şimdi peşim artık. Hedefleri tapıp mahvedim işte. Biraz oyunu... Aaaa! Ben... Aa, ben... Olur. Yakın uçan var mı bilmiyorum. Hmm. Hele ki bir şey görmüyorum. Ama yakınlarda görürler herhalde. Bir makine yakışı bir silah tapak. Yok daha doğrusu silahımız vardı ya. Bundan artık ihtiyacım yoktu. Hadi bir bronz ihtiyacım var. ihtiyacım var. çayın yanına mı inmiş? Yukarıymış. Yukarıymış. Niye başı çaycık Nasıl olduk? Ha, güzel. <laughs> böyle bir şeyler oldu. Ne bilmiyorum. Bu kuzular istemiyorum. Elimde silah Adam mı sadece silahım varmış? Sesimiz yok. Evet. sağlık. Canınızı bize yendi. Tam olsun canımız. Bunun gitarası bir şey yoktu. aha yine bunlar. Nasıl adam Aha biri geldi. Çok neydi? Çok hareket ediyor oyunu beni. Düz atabilmesine getiremiyorum. Bu evler dinle. Ama burada bir şey var. O yukarı kaldırmak kısa. Ama aktarım, Dürbün aktarımı dürbün. Ya düşsene bir yere. Şifte basan kim dayanır abi? Oh, güzel. Bu böyle kaçtı. Bu hedefimiz o evdeydi Tamam. Buralarda bir yerde olası herhalde. mi girdi. Hara gitti. aşağıya girdim de bunu öptürmez. Neyse bunu itirdik biz diye sen. Burada düşer mi? Yok. Bu binada yine ters <laughs> Ha Aha bu arkadaya gel bu adam Arada kalabilirim, arada kalabilirim. Ve bu gitti. Oldu paket. Bir şey şey Aha! Adam nefes tuttu. Nefes tuttu. Binada da birisi vardı şimdi mi 90 70 oldular. Şimdi odaya adam kaldı. O hara gitti gider. Bu adam da sale gitti.

Alanlar bu evet. şekilde çıkarsınız. <laughs> bu evet. şekilde. Bu şekilde. Birader defa... zıplamak çalışmıyor. Bu dakika oldu. Bir adam görseydik, maşından azardık. Ha? Kuvar sürmüyor olur mu görüyorsun? Sürüyor bari. Oraya gidin bir bak. <laughs> Uf, bize değil. Bir adam görsel ya. Burada... Oo, bu Bir de silahlara bakın Nasıl bir şeydi? Ne adım どうぞどうぞ。Jaz

до <laughs> <laughs> kere canı. Az kalsın ölür değil Az kalsın. <laughs> Maskenin dayandığı yere baksana. Yaşık can kitim bu. Hadi görsen götürürüm aslında. Bu klavyatörün idare etmesi bir de bezem kozulur ona göre sıkıntılar çekebilirim bunu. Zaten bizi izleyen birisi var mı ya? Eee Kroz'un aslında götürmek istiyorum. Ya <laughs> yeni e, bir doğru geldi yine. Etrafına bir hareket var Aa gördüm beni <laughs> onu 30-dan gedib bu tərəfindən gedib daha olsun. Onun qarşısına çıxa bilərək biraz. Daha çıxamarı ki çünki modeskondan getdi. Burada, burada, burada. Birinin yeri değdi artık. Bir oradadı. Bir de geldi. Buraları bir yere atışırlar ama tam göremiyorum. Daha doğrusu atışırdılar. Çünkü tek tek kaldı. Bir o bir mi? Bir o bir mi? Ha gördüm adamı. Adam beni yani görmüyor. Biz <laughs> birinciyiz. 6-cı Hafsa Koçası Andrev 58 onayla. Bir dostlar ilk videomuzda birinciliğimiz oldu daha. 5 kilimiz var. Az oldu ki. Video fazlasını oynadığımda daha çok kilim olmuş. Böyle dostlar bu ilk bölümümüz için e, bence güzel oldu. İlk bölümümüz ve ilk kelebemiz. Bir sonraki bölümlerde e, daha yakın neticelere dileyeceğimize ümidim. Ümid ediyorum Hübbəmişə bu, bu qədər dostlar. Növbəti və günlərdə, növbəti videolarda görüşməsə. Hələlik sağ olun. Sağlıqlı qalın.